Merhabalar. Bu haftaki ve iki bin yirmi iki yılının ikinci döneminin son eğitimi ile karşınızdayım. Eğitimimizin konusu, özel nitelikli ve tehlikeli malzemelerin güvenli transferidir. Herkese iyi eğitimler. Eğitimin amacı nedir ve neyi kapsar? Amaç, özel nitelikli ve tehlikeli malzemelerin durumunu koruyarak gideceği birime güvenli bir şekilde ulaşmasını sağlamak. İşletmedeki kazaları engellemek, çalışanlarımızı korumak ve güvenlik kültürünü arttırmaktır. Kapsam, bu talimat özel nitelikli ve tehlikeli malzemelerin transportu sırasında oluşabilecek risklerin belirlenmesi, transport öncesinde ve sırasında gerekli önlemlerin alınmasına yönelik faaliyetleri kapsar. Bu konudan sorumlu kişiler kimlerdir? Genel Müdür, Teknik Hizmetler Yöneticisi, Teknik Hizmetler, Biyomedikal Hizmetleri Birimi, Destek Hizmetler, Hemşirelik Hizmetleri, İş Güvenliği Uzmanı. Özel nitelikli malzemeler, cihazlar nedir? Tüm klinikler, yoğun bakımlar, ameliyathane, servisler ve polikliniklerde kullanılan, özellikli niteliğe sahip olan malzeme ve cihazlardır. Bunlara örnek verecek olursak, ultrason cihazı, eko cihazı, E K G cihazı, kuvöz, hasta başı monitör ve benzeri tekerlekli yapıya sahip olan, birimler arasında transferi yapılan cihazlar ve bunlara ait nitelikli malzemelerdir. Tıbbi cihazlar hastanelerde, poliklinikler ve seyrekte olsa evlerde hasta bakımında kullanılan hassas ve oldukça pahalı cihazlardır. Tıbbi cihazlar taşınırken oldukça dikkatli olunmalı, gövde aksanı ve elektronik kısımlarına hiçbir şekilde zarar verilmemelidir. Malzeme ya da cihaz transferi sırasında dikkat edilecekler nelerdir? Transfere başlamadan önce taşınacak cihazın ve malzemenin tekerlekli sistem üzerinde sağlam durduğunu gözlemlemek. Tekerlek mekanizmasının sağlam olup olmadığını gözlemlemek. Tekerlekli sistemin kilit mekanizmasının açık ve kapalı olduğunu gözlemlemek. Tıbbi cihaz elektrik fişinin prize takılı olup olmadığını gözlemlemek, takılıysa çıkarmak. Tıbbi cihazın dahili kablolarının ve aparatlarının transfer sürecinde oluşturacak takılma, düşme ve benzeri risklerini hesaplayarak toparlamaktır. Transfer sırasında taşınacak tıbbi cihazın kilit mekanizmalarının tam açık olduğunu gözlemleyerek hareket etmek. Transferi yapılacak tıbbi cihazın tutunma kollarından ya da uzun veya kısa yönü varsa her zaman kısa yönünden tutarak hareket etmek. Transfer yapılacak tıbbi cihazı taşıma sırasında kesinlikle bırakmamak ve dengeli, stabil, yavaş bir şekilde ilerletmek. Transferi yapılacak tıbbi cihaz asansör ile taşınacak ise tekerlek kısımlarının asansör girişlerindeki aralara dikkat ederek konumlandırmak ve hareket etmek. Transfer sırasında, tıbbi cihazın minimum titreşime maruz kalarak taşınmasına dikkat etmek, içerisindeki elektronik kartların oynayarak bozulmasının önüne geçmek. Transfer sırasında, tıbbi cihazın geçeceği yollar ve güzergahlar önceden belirlenmeli ve cihazın büyüklüğüne, cinsine göre çarpma riskini minimuma indirmek. Transfer sırasında tıbbi cihazın enerjisinin, kesinlikle açık bir şekilde transferinin yapılmamasına dikkat etmek.
Transferi gerçekleşen tıbbi cihazın fişinin U P S prizine yani kırmızı tanımlı prizlere takılmasına özen göstermek. Transferi gerçekleşen tıbbi cihazın parkını tehlike ve risk oluşturmayacak şekilde planlamak. Transferi gerçekleşen tıbbi cihazın kilit mekanizmalarını muhakkak kilitlemek. Transferi gerçekleşen tıbbi cihazın transfer esnasında çıkan, ayrılan ya da kopan bir parçasının olup olmadığını gözlemleyerek cihazın power tuşuna basmaktır. Özel nitelikli malzeme ve maddeler nelerdir? Bunlar, basınçlı tüpler, tehlikeli atıklar, tıbbi atıklar, serumlar, ilaçlar, kimyasal maddeler ve benzeridir. Doğru ekipman, doğru taşıma. Her ekipmanın cinsine ve ağırlıklarına göre taşıma araçları belirlenmelidir. Resimlerde görüldüğü gibi oksijen tüpleri, bidonlar ve benzeri taşıma arabaları ile, örnek ya da ilaçlar özel taşıma çantaları ile elle taşınmalıdır. Ekipmanların elle taşınması. Elle taşıma işleri her zaman vücudun zorlanmamasını amaçlar. Bu nedenle, ekipmanların iş ekipmanları ile taşınması önceliklidir. Ancak, taşınamaz ise doğru kaldırma teknikleri kullanılmalıdır. Basınçlı tüplerin taşınması. Basınçlı tüpler çok yüksek basınçlıdır. Düşürüldüğünde patlama olabilir. Tüpleri taşırken yapılması gerekenler şunlardır. Her zaman tüp başlıklarının koruma kapakları takılı olmalıdır. Tüpler, çelik olduğu için ağır malzemelerdir. Bu nedenle taşıma arabaları kullanılmalıdır. Tüpler kullanım alanına getirilince mutlaka bağlanarak sabitlenmelidir. Özellikle oksitleyici gaz içeren tüplerde yağlı malzeme ve yağlı eldiven kullanılmamalıdır. Patlama olabilir. Taşıma sırasında geçici olarak bir alanda bekletilmemelidir. Araç, malzeme ve benzeri trafik olan alanlarda depolama yapılmamalıdır. Çalışma tamamlanınca vanaları kontrol edilmelidir. Tüpleri her zaman dikey vaziyette taşıyın. Her zaman kişisel koruyucularınızı kullanın. Hasarlı tüpleri teslim almayın ve taşımayın. Vanalarını kapatmadan asla hareket ettirmeyin. Tüplerin üzerinde yazan bilgileri kontrol ettikten sonra taşımaya başlayın. Tüpleri asla yuvarlamayın, sürüklemeyin ve kaldırmayın. Oksijenli tüpleri kesinlikle yağlı elle tutmayın. Kimyasalların taşınması nasıl olmalıdır? Kimyasal maddeleri taşırken yapılması gerekenler şunlardır. Kimyasallar teslim alınırken sorgulanmalı ve güvenlik bilgi formlarındaki bilgilere göre hareket edilmelidir. Asla reaksiyona girebilecek kimyasallar birlikte taşınmamalıdır. Sızıntı olan ambalajlar teslim alınmamalı veya depoda olmuş ise taşıma yapılmamalıdır. Dökülme veya sızıntı olursa uygun kitler kullanarak temizlenmelidir. Kimyasalları taşırken taşıma araçlarından yardım alınmalıdır. Çalışma sonrası el hijyeni sağlanmalıdır. Taşıma sırasında yeme içme yapılmamalı veya sigara içilmemelidir. Kutuların ve ambalajların zarar görmemesini sağlayacak şekilde taşınmalı, düşürülmemelidir.
Evet, yılın son eğitiminin sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. iki bin yirmi üç yılında tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.